Partisi İlçe Başkanı'ndayız. İlçe Başkanı Mehmet Yılmaz şimdi bir basın açıklaması yapacak.
Tamam mıyız arkadaşlar? Evet, ülkemizin, Mersin'imizin güzide basın mensupları arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Deva Partisi iktidarın basın önündeki tüm engelleri kaldıracağız. Basın özgür değilse kimse özgür değildir. Türkiye maalesef her geçen gün artan baskılar sebebiyle basın özgürlüğünü giderek yok edildiği bir süreçten geçmektedir. Basının bağımsız olmadığı, gazetecilerin özgürlük içerisinde mesleklerini icra edemediği bir ülkenin kimsenin özgür olmadığı gibi herkesin her an tehdit altındadır. Türkiye her türlü hak ve özgürlük açısından olduğu gibi maalesef haber alma hakkı ve basın özgürlüğü açısından da en karanlık dönemi yaşamaktadır. Gazetecilerin işlerini yapmaları engellenmektedir. Türkiye basın özgürlüğü 180 ülke arasında 149. sıradadır. Sınır tanımayan gazeteciler örgütün 2022 yılında raporuna göre Türkiye basın özgürlüğü 180 ülke arasında 149. sırada gelmektedir. Gazetecilerin %78'i haber hazırlarken otosansür uygulama zorunluluğu hissediyor. Öte yandan Basın Konseyi'nin 2021 raporunda ise işsiz kalan 12 binden fazla basın emekçisinin varlığı gözaltına alınan, yargılanan ve mahkum edilen gazeteciler hedef alınan polis şiddeti, haber ulaşımının kamu gücüyle engellenmesi, sokak eşkıyalarınca saldırıya uğrayan gazetecilerin ifade ve basın özgürlüğünü hiç olmadığı kadar kısıtlanması, halkın haber alma ve gençlerin öğrenme hakkından mahrum bırakılması gibi konuları dikkate çekmektedir. Rapora göre tüm bu baskı ve şiddetin ortamı içerisinde gazetecilerin %78'i haber hazırlarken otosansür uygulama zorunluluğu hissettiğini ifade etmektedir. Deva Partisi iktidarında basının önündeki tüm engelleri kaldıracağız. Çünkü basın özgür değilse Türkiye özgür değildir. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet, Deva Partisi Mezitli İlçe Başkanı Mehmet.